Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de kutu açacağız. Valhalla kutusunu açalım arkadaşlar bir tane. Ben açarken arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen açalım ve polimer kötü bir şey belli. Oha, bugün bir şey oldu. <gasps> Ooo, A K M skin'i geldi arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bu kötü o zaman. Aynen, polimer. E, bu da kötü. Bir tane skin geldi. <gasps> Yo, oo, iyi iyi skin olsun yeter ki. Aha abi hadi. Uy, acayip iyi. Hadi bakalım ve o gene aynı skin. Ee, bu da kötü. E, sonuncuyu açıyoruz. Bismillah. İyi bir şey mi geliyor? Ne oldu? Ne diyor? Bir tane al ya. Aa dur. Aa bitmiş. Aa. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.